Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim. Bugün sizlere Mucize Bilgiler kanalı olarak çok etkili dualardan birisini, yani Cevşen-i Kebir duasını paylaşacağız inşallah. Bu dua gerçekten çok faydalı bir duadır. Herkesin okumasını tavsiye ettiğimiz bir duadır dostlar ve internet ortamında arayan arkadaşlarımız için kolaylık sağlayabileceğini düşündüğümüz bir paylaşım olacaktır. Mucize Bilgiler kanalına henüz abone değilseniz aboneliklerle bizlere destek olabilirsiniz diyerek videomuza geçelim dostlar. Ey belaları kaldıran ve güzellikleri açığa çıkaran kaşif! Ey keder ve tasadan kurtarıp ferahlatan faric! Ey her mevcuda münasip bir suret açan ve fetihler müyesser kılan Fatih! Ey kullarına yardım eden Nasir! Ey yaratıkların her türlü ihtiyacını üzerine alan Damin! Ey her şeye fıtratının gayesini emreden Amir! Ey her türlü kötülükten sakındıran Nahi! Ey kullarının ümidi olan Reca! Ey kullarının ümit beslediği Mürteca! Ey kendisine büyük ümitler beslenen Azimür Reca! Sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdat etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar. Ey zayıfların yardımcısı, ey fakirlerin hazinesi, ey gariplerin sahibi, ey dostların yardımcısı, ey düşmanların kahredicisi, ey gökleri yükselten, ey belaları kaldıran, ey dostların can yoldaşı, ey takva sahiplerinin sevgilisi, ey zenginlerin mabudu. Sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdat etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar. Amin. Arkadaşlar gerçekten çok etkili bir Cevşen duasını sizlerle paylaştık. Gerçekten bol bol aklımıza geldikçe okuyalım, dinleyelim. Siz ve arkadaşlarınızla da bu videomuzu paylaşmayı unutmayın dostlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Yarın yeni videolarımızla karşınızda olacağız inşallah. Allah'a emanet olun.